Hayal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Çok da rahat olur. Arkadaşlar, üçüncü modül, Refik Korkmaz eğitimlerinin üçüncü modülü neler içeriyor derseniz. Bir kere üçüncü modülde ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsunuz. Üçüncü modül e, ruhlarınızın enerji frekansını müthiş derecede yükselten bir modül. Orada yaptığımız çalışmalar çok kıymetli. Ayrıca e, biraz da burada içinde bulunduğumuz dünyevi alemi anlama bilgilerini içeriyor. Refik hocamızın e, mitolojiyi inceleyerek oluşturduğu Refik Korkmaz eğitimlerinin temelini oluşturan e, mitolojik bilgileri içeriyor. E, Homeros'un Odysseia ve İlyada destanlarında hangi semboller saklıdır? Onunla, o bunları nasıl anlamış ve kendi eğitiminde uygulamıştır? E, Hızır Aleyhisselam kimdir? E, Zümrüdüanka kuşuyla benzerlikleri nelerdir? Refik Korkmaz eğitimine etkileri neler olmuştur? Biz nasıl istifade ediyoruz Hızır Aleyhisselam'ın varlığından? Ee, Hazreti Musa ile arasında geçen, e, yaşanan olaylar, geçen konuşmalar nelerdir? Beşinci boyutun hangi izlerini taşır? Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı boyutlar nelerdir? Bizim bu boyutlar arasında e, yolculuklarımız var mıdır? Ya da şu anda içinde bulunduğumuz e, üçüncü, dördüncü boyutta, beşinci boyutun izlerine nasıl rastlarız günlük yaşantılarımızda? E, Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüz, ölümsüzlük otunu e, kim yemiştir? Bize bunun izleri nasıl ulaşmıştır? E, ruhlarınıza nasıl şifaya vesile olmayı öğretirsiniz? Ruhlarınızı yüksek enerjiyle nasıl beslersiniz? E, onların yüksek enerjide kalmasını nasıl sağlar? E, nasıl başkalarının şifasına vesile olmasına e, destek sağlarsınız? E, bu modülle birlikte esasında içinde bulunduğumuz dünyevi aleme çok çok farklı bir bakış açısı geliştiriyorsunuz. E, ruhlarımızın ölümsüz olduğu başka bir alemin varlığını keşfettikten sonra buradaki yaşadığınız olayların tamamının bir illüzyondan, geçici bir yaşamdan kaynaklandığını öğreniyorsunuz ve artık ölümden de korkmuyorsunuz. En azından benim üzerimde böyle bir etkisi oldu. Ruhlarımızın ölümsüz olduğu yere burada öldükten sonra gideceğiz ama aslında o bir ölüm değil, yeniden diriliş. Bütün bunları üçüncü modülde öğreniyorsunuz.